Toyota, tüm zamanların en cesur hamlelerinden birini yaptı. Çünkü onların tamamen yeni düşünme biçimi, otomotiv endüstrisinin gelecekle ilgili tüm fikirleriyle tamamen zıt. Elektrikli bir geleceğe doğru ilerlemek yerine, Toyota, içten yanmalı motorlara yeni bir hayat verme kararı aldı ve C E O'larına göre, yeni motorları, tüm otomobil endüstrisini ve mevcut akışını sarsacak. Ancak bu karar hiç de tesadüf değildi. Çünkü Toyota'nın içten yanmalı motorları koruma konusundaki ısrarı uzun süredir onların itici gücüydü. Bu motorlar ve ünlü güvenilirlikleri, Toyota'yı rekabette zirvede tutan şeylerdi ve bu boşluğu korumak için onları keşfetmeye ve modernize etmeye devam etmeleri tamamen mantıklıydı. Ve nihayetinde ortaya koydukları ürünle gerçekten kendilerini aşmışlardı. Burada, Toyota'nın Prius ile bir kez daha öncülük ettiği hibrit devriminden daha büyük bir devrimden bahsediyoruz. Bu teknolojinin taşıdığı muazzam önemi hayal edebilirsiniz. Bu bağlamda, şu anda kendinize sorduğunuz soruyu yanıtlayalım. Bu tamamen yeni teknoloji nedir? Bizi etkileyen ve büyüleyen teknoloji, Toyota'nın tamamen yeni hidrojen teknolojisidir. Ve hayır, burada Toyota Mirai gibi hidrojenli elektrikli araçlardan bahsetmiyoruz. Hayır, Toyota şu anda hidrojenli içten yanmalı motor teknolojisini geliştiriyor. Gördüğünüz gibi, Mirai gibi F C E V'ler performans sorunu yaşıyor, yani çok güçsüz, aşırı ağır ve günlük kullanım açısından oldukça sıradanlardı. Orijinal çıkışlarından on yıl sonra bile, günlük kullanım için çok pratik değillerdi. Ancak inkar edemeyeceğimiz bir şey var ki o da hidrojenin ekolojik bileşenidir. Çünkü hidrojen dünyanın en bol bulunan elementidir ve tamamen çevre dostu olduğu için Toyota'nın hidrojenle çalışan araçlar geliştirmesi isteği ve kararlılığı anlaşılabilir bir şeydir. Bu, özellikle lityum iyon pillerinin çevre dostu olup olmadığı konusunda büyük tartışmaların yaşandığı bir dönemde oldukça ilginçtir. Lityum madenciliği hem toprağı hem de suyu zehirliyor. Ayrıca, lityum iyon pillerinin sürekli gelişimine rağmen, şarj süresi ve menzil hala ciddi şekilde yetersiz. Şimdi, düzenli içten yanmalı motorların gücünü hidrojenin ekolojik bileşeniyle birleştirerek, her iki teknolojinin sorunlarını ortadan kaldırabiliriz. B M W, doksanların sonlarından ve iki binlerin başlarından itibaren bu teknolojiyi keşfetti ve o zamanlar büyük bir potansiyel gösterdi. B M W'nin hidrojenle çalışan E otuz sekiz ve E altı yüz elli yedi Q V on iki motorları, oldukça güvenilir olduklarını ve benzinli versiyonlardan daha ekonomik olmadan oldukça güçlü olduklarını kanıtladı.
Ancak, o dönemde hidrojen altyapısı yoktu. Bu yüzden bu iki modelde prototip aşamasını geçemedi. Ancak, Toyota'nın Mirai ile yaptığı çalışmalar sayesinde, A o zamandan beri oldukça büyüdü. Sonuç olarak, Toyota, B M W'nin aksine, kendi hidrojenli içten yanmalı motorlarını yapmaya başlamak için gerçek bir desteğe sahip, işte tam olarak bunu yapıyorlar. Bunu göz önünde bulundurarak, hidrojenli içten yanmalı motorun ayrıntılarına göz atalım ve bunun geleneksel içten yanmalı motorlarla ne gibi benzerlikler taşıdığını açıklayalım. İki teknoloji arasındaki en büyük benzerlik, şüphesiz her ikisinin de içten yanmalı motorlara dayanıyor olmasıdır. Ayrıca, benzinli motorlar, hidrojenle dönüştürülmesi için yapılacak modifikasyonlara oldukça iyi uyum sağlarlar. Çoğu hidrojenli motor bu şekilde tasarlanmıştır, özellikle Toyota'nın motorları. Toyota'nın şu anda portföyünde iki motor bulunmaktadır, her biri farklı amaçlar için tasarlanmış. İki motorun en popüleri, Gram Yaris ve Gram Corolla'da bulunan bir nokta altı L turbo üç silindirlidir. Bu motorlar o kadar birbirine benziyor ki, yakıt değişse de, hidrojenli bir nokta altı motoru tıpkı benzinli versiyonu gibi guruldar. Dinleyin. Diğer motor, Lexus R C F'de kullanılan aynı motordan türetilen beş nokta sıfır L V sekizdir. Bu motor, bir nokta altının aksine, küçük ve sportif araçlar yerine bir iş motoru olarak tasarlanmıştır. Toyota'nın planı, bu güçlü motoru kamyonetlerinde, büyük S U V'lerinde ve hatta bazı büyük sedanlar ve kupelerinde kullanmaktır. Ve en iyi kısmı ne biliyor musunuz? Bu motorlardan hiçbiri hidrojenle çalışmaya geçtiğinde çok fazla güç kaybı yaşamadı. Elbette, güçte biraz düşüş oldu, ancak fark neredeyse yok denecek kadar küçük. Ancak bu performans değerlerine, Toyota'nın ünlü güvenilirliğinden ödün vermeden ulaşabilmek için birkaç önemli değişiklik yapılması gerekti. Motorun hidrojenle çalışması için ne gibi modifikasyonlar yapıldı? bir nokta altı ve beş nokta sıfır motorlarının hidrojenle güvenli çalışabilmesi için yapılan oldukça önemli birkaç modifikasyon vardır. İlk ve en önemli değişiklik, yakıt sistemidir. Hidrojen gazdır ve sıvılaşma noktasına kadar basınçlandırılmış ve soğutulmuştur. Bu, yakıt sisteminin, normal bir sıvı için tasarlanmış bir sistemden çok daha yüksek basınçları tolere edebilecek şekilde değiştirilmesi gerektiği anlamına gelir.
Bu değişiklikler arasında en önemlisi, bir yeni yakıt pompası ve enjektörler ile birlikte Toyota Mirai'de kullanılanlara benzeyen büyük yakıt tankları yer almaktadır. Bu tanklar, L P G tanklarına benzer şekilde oldukça büyük olurlar. Ateşleme sistemi de, geleneksel ateşleme sistemine kıyasla, hidrojenin verimli bir şekilde ateşlenmesini sağlamak için farklı bir çözümle değiştirilmiştir. Ayrıca, E C U da değiştirilmiştir. Böylece motorun performansı ve yakıt verimliliği optimize edilebilecek, bu da motorun daha verimli kullanılmasına ve ömrünün önemli ölçüde uzamasına olanak tanıyacaktır. Ancak, en büyük değişiklikler yapısal olanlardır. İki motor aynı model olmasına rağmen, motorun ömrünü uzatmak ve hidrojenin reaksiyonunu en aza indirmek için valfler, silindir kapağı, silindir başlıkları, kam milleri ve krank milleri gibi bileşenler daha dayanıklı malzemelerle değiştirilmiştir. Bu kapsamlı değişiklikler sayesinde hem bir nokta altı hem de beş nokta sıfır hidrojenli motorlar, benzinli versiyonlarının performans özelliklerinin çoğunu korurken, yakıt verimliliklerini de benzer şekilde muhafaza ettiler. bir nokta altı motoru, Toyota Corolla Gram, Corolla Cross ve en çok da Toyota Yaris Gram gibi birçok farklı araçta test edilmiştir. beş nokta sıfır motoru ise Land Cruise, Tundra ve Sequoia gibi araçlarda test edilmek üzere planlanmaktadır. Ancak her yeni teknolojide olduğu gibi bazı sorunlar ortaya çıkabilir, bu yüzden şu soruyu sormalıyız. Bu teknolojinin kullanımı ile ilgili sorunlar var mı? Evet, pek çok sorun gündeme gelmiştir. En büyük ve kesinlikle en belirgin sorun, hidrojenin temin edilmesidir. Evet, hidrojen evrende en bol bulunan elementtir. Ancak nadiren saf halde bulunur. Hidrojen genellikle bir bileşiğin parçası olduğu için, kullanılmadan önce işlenmesi gerekir. Onu sudan çıkarmak basit gibi görünebilir, ancak gerçekte çok daha karmaşıktır. Bu, elektroliz gerektirir, karmaşık ve pahalı bir süreçtir. Ayrıca, bu işlem her yerde gerçekleştirilemez, çünkü başarılı olabilmesi için özel koşullar gereklidir. Sonuç olarak, şu an için hidrojen temin etmek oldukça pahalı ve karlı olmayan bir iş olabilir. Bir hidrojenli aracı kullanmak, şu anda bir elektrikli aracı kullanmaktan on dört kat daha pahalıdır. Bu da elektrikli araçlarla rekabet ederken duyulmak istenmeyen bir şeydir. Ayrıca, elektroliz süreci elektrik gerektirir. Bu da elektrikli araçları daha çevre dostu bir alternatifle değiştirme amacına ters düşer. Dahası, hidrojen ucuz bir şekilde elde edilse bile, başka bir sorun ortaya çıkar. Onu depolamak. Gördüğünüz gibi, hidrojen son derece reaktif bir gazdır ve depolanması oldukça hassas bir işlemdir.
Bu sorun, hidrojenin bir araca depolanmasında özellikle önemlidir, çünkü özel zırhlı tanklar gereklidir. Hidrojen, yapısı sayesinde kolayca sızabileceği için, bu tanklar neredeyse kurşun geçirmez olmalıdır. Bu da onları normal tanklardan çok daha ağır ve bazı durumlarda pillerden bile daha ağır hale getirir. Bu da, hidrojenle çalışan araçların menzilini ve performansını düşürürken, iç mekanın daha dar olmasına neden olur. Ayrıca, altyapı, iki binlerin başına kıyasla önemli ölçüde gelişmiş olsa da, hala güvenilir